Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir videosa karşınızdayım arkadaşlar. Bugün güzel bir benim şarkım, yani benim mesleğime şarkılarımı buldum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben neye geçe ediyorum? Tabii ki gitarımla. Benim şarkım Gül Severim. Benim şarkım kimse sözü yok. O için de kendimi besteledim. Güzel bir sesimle karşınızdayım. Lütfen kanalımıza abone olun arkadaşlar. Bu şarkı beğeneceğini umarım düşünüyorum arkadaşlar. Lütfen güzel bir like, bir de izleyin istiyorum. Lütfen benim için yapın. Beni üzmeyin. Kalbimi kırmayın. Benim için yaparsanız çok da sevinirim. Arkadaşlar abone olun arkadaşlar. Tek düşüncem abone olmaması lazım. Eğer abone olmazsanız ben mutsuz kalırım, ağlarım, arkamda ağlamış olacağım. Bir kere abone olursanız çok daha mutlu olmak istiyorum. Güzel bir şarkılarımıza Gül Severim şarkısı adlı bir şarkı. Tabii ki benim ait olan kişi benim. İstersen başlayabiliriz. Gül severim. Severim. Gül severim. Yolum acıdı. Yolum güleceğim hasretine. Gül severim. Uçtu gül seve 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 yolum uçtu. Ah kader kırıldı, kırıldı bu sah gözleri. Yüzü gülüyor hasretine. Yoluma o sah gözlerde. Güzelim seni tel saçını, seni sen hasretine yandım gönlüm bu sah gözleri. Güzelim diken battı senin yoluna ilişki ayrı. Güzelim içime akan yoluna.
Gülümsemekti içime atar. Ay. Oh. Uzak güzele saçlarım taradım. Seni gözyaşı hasretini gözüm. Seni bıraktım tablolarda sesini. Güzelim yazdım bu mektupları son satır. Seni kişisel baktıkça güzelim kıpkırmızı yüzünü, sarı saçlı gözleri. Güzelim, güzelim, güzelim. Arkadaşlar bu kadardı. İzlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Bu tarz video isterseniz eğer lütfen kanalımıza abone olmayı arkadaşlar. Lütfen abone olun. Benim üzmeyin. Şarkı takip ben yazdım. Kendime sözlerime. Kimse ait değil. Bunu tek başıma yaptım. Bu şarkı. Gül sevim. Tabii ki kırmızı gül. Onun içine diğerleri düşünüyor oldum. Sizi seviyorum. Diğer sayfama bakabilirsiniz. Şimdi kanalımıza, kanalımıza butonuna basmayı unutmayın. Simge Canal, Simge Canal Ailesi TV 9463'ten orada bakabilirsiniz. Bir sayfama Atalay TV'den orada kanalıma abone olabilirsiniz. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.